Arkadaşlar merhabalar. Ee, iki bin yirmi beş yılı üçüncü çeyrek bilanço sezonunu bugün itibariyle Türkiye Sigorta'yla açtık. Ee, biz de uzun zaman sonra bir video yaptık. Türkiye Sigorta iki bin yirmi beş üçüncü çeyrek bilançosuyla yine güçlü bir performans sergiledi. Prim üretimi yüzde kırk beş artışla yüz beş nokta bir milyar T L'ye, alınan net primler yüzde yüz elli üç artışla elli bir milyar T L'ye, teknik denge yüzde kırk bir artarak on yedi nokta altı milyar T L'ye yükseldi. Net dönem kârı yüzde yüz kırk dokuz artışla on dört nokta dört milyar T L'ye çıktı. Nakit benzeri varlıklar çeyreklik bazda yüzde on beş artışla doksan yedi nokta iki milyar T L'ye ulaşırken öz kaynaklarda yüzde on dört artarak kırk nokta altı milyar T L seviyesinde yükseldi. Güçlü nakit akışı, sağlam öz kaynak yapısı ve sürdürülebilir karlılık sinyali veriyor. Sigorta sektörünün yıldızı parlamaya devam ediyor.